Şu an Türkiye'de en fazla sorulan soru şu. Paragraf yapamıyorum, paragraf çözemiyorum. Neden paragraf sorularını istediğim gibi çözemiyorum? Bir, ilk önce bizim bir düzenimiz olacak. Düzenimiz olacak. Her gün belli sayıda, çok klasik olacak ama her gün belli sayıda paragraf sorusu çözeceğiz. Mesela ben paragraf derken aslında sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf, bunların hepsini bir bütün anlam bilgisi olarak düşünüyorum. Her gün sen saat 10'da sınava gireceğin saatte 30 tane soru çözeceksin. Ama çözeceğin soruların lütfen bilimsel olmasına dikkat et. En çok gelen sorulardan bir tanesi de şu. Kitap okumak bana fayda sağlar mı? Evet, geçmişinde tamam ama şu an artık sona gelmişiz. Şu anda kitap okumak bize çok fazla fayda sağlamaz. En önemli şeyi sona sakladım. Şunu düşün. Bir paragrafa bakarken o paragrafı yazan kişi bunu neden yazmış? Bunu düşüneceksin. Yani o paragrafın sahibi, o paragrafı aldığım kişi, o paragrafı neden yazmış bunu düşüneceksin. Bir de paragraf sorusunu çözüyoruz. Tamam, doğru yapmışım. Tam yanlış yapmışım. Pırt, pıt, çöpe atıyoruz. Hayır, böyle bir şey yapmayacaksın. Kare kodundan hangi kitabı çözüyorsan, kare kodundan o paragrafın çözümünü detaylı bir şekilde dinleyeceksin ki orada o yazar neye dikkat etmiş bunu anlayacaksın. O zaman son bir şey söyleyerek kapatıyorum. O paragrafı yazan kişi, o paragrafı aldığım sanatçı, yazar artık her neyse. O paragrafı neden yazmış bunu düşünüyorsun. Bir de sınavda çıkacak kadar günde 30 paragraf sorusu çözüyorsun. Başından 20 ile başlayabilirsin ama ikinci dönemde 30. Ben paragraf çözmeyi sevmiyorum öğretmenim. Paragrafla aram iyi değil. Deneme çöz. Deneme çöz. Branş denemesi çözdüğün zaman otomatikman paragraf çözmüş oluyorsun. Her gün ya paragraf çözeceksin ya branş denemesi çözeceksin. Yoksa döverim ha. Görüşmek üzere. İnşallah sınavda paragrafı güzel bir şekilde yaparsın. Esen kal.